Herkese merhabalar. Bugün ne yapacağız? Kızım gelmiş, canı pasta istemiş. Biz de durur muyuz? Tabii ki de hemencecik ona canlı yayında güzel bir pasta yapacağız. Değil mi kızım?
Evet.
Okullar tatili oldu. Kızım da geldiği için biz de pasta yapmaya karar verdik. Ne yapalım, ne yapalım? En kolay elmalı pasta yapalım dedik. Elmalarımızı buraya hazırladık. Her şeyimizi hazırladık. Şimdi hemen başlıyoruz. Evet kızım, önce ne yapacağız? 3 tane elma kullanacağız. 2 tane yumurtamız, sayalım malzemelerimizi. 1 tane kabartma tozu, 1 tane vanilya, şekerimiz, tarçınımız, unumuz, pudra şekerimiz, hepsi tamamdır. Hemen başlıyoruz. Evet. Önce ne yapacağız? Elmaları pişireceğiz. Şöyle yumurtalarımızı kenara alalım, diğer malzemeleri. Elmalarımızı kabuklarını soyalım. Daha önceden yıkadık, hazırladık. Birazcık elmalı kurabiye yapar gibi elmaları rendeleyip pişireceğiz kızlar.
Elma turta gibi.
Evet, turta gibi. Çok güzel oluyor bu pasta. Deneyin kızlar. Ben bunu çok seviyorum. Hazırlaması da kolay. Şöyle küçük bir cam fırın kabına hazırlayacağım. Onun için malzemeler az. Ama daha büyük bir kaba hazırlarsanız iki katına çıkarmanız yeterli olacaktır. Şimdi şöyle güzelce ne elmaların kabuklarını soyduk. Şimdi rendeleyelim. 3 tane elma kullanacağım. Elimde olan elmalarla hemencecik yapacağım. İsterseniz kendiniz 2 elma fazla da koyabilirsiniz. Olmaz mı? Ne güzel de olur yani. Şöyle bakın, rendenin iri yeriyle hemen rendeliyoruz. Orta yerlerini ayıralım. Bir şekilde rendeleyeceğiz. Çekirdeksiz yerleri ne yaptık? Rendeledik. Tamamdır. Ve bu kadar oldu. Şimdi kızım bunları sen mutfağa götür bir zahmet. Üzerine biraz şeker ilave edeceğiz. Ne kadar şeker ilave edeceğiz? Çok fazla değil. Bir bardak doldurmayacağım. Elmaların kendi tatlılığı da var zaten. Şöyle <clears throat> yarım bardak, azıcık bir fazlası var şeker ilave ediyoruz.
Birazcık tarçın ilave ediyoruz. Biliyorsunuz en çok yakışan tarçındır elmalı kurabiyelerde. Şimdi ben bunu kavuracağım. Hemen ne kadar suyu çekilene kadar ocakta kavuracağım. Hemen ocağımı yakacağım şimdi. Kavurma işlemine başlayacağım. Sen burada dur. Bak bakalım ablalar orada bir şey yazarsa cevap verirsin. Elmalarımızı gördüğünüz gibi aynı kurabiye elmaları gibi pişirdik. Hazır şu anda sıcak.
Çok sıcak.
Bunu herkes bilir. Ne koyduk içine? Şeker koyduk ve tarçın koyduk. İsteğe bağlı.
Evet.
Evinizde varsa ceviz de koyabilirsiniz tabii ki de. Şimdi başlıyoruz pastamızı hazırlamaya. Şöyle bir cam kapta pişireceğim kızlar. Fazla büyük değil. Bu her evde olan bir cam kaplardan. 2 tane yumurtadan yapacağız. İçine yağlı kağıdını serdim. Şimdi bu pişirmiş olduğumuz elmaları yağlı kağıdın üzerine döküyorum. Bak bu çok güzel olan bir pasta.
Yaydırıyoruz.
Özellikle denemenizi tavsiye ederim. Bunu hemen dökelim ki bu burada soğusun. Tava sıcak çünkü. Soğumasını engellemesin. Şurada dursun kızım, şey yapma. Şimdi bunu güzelce şöyle yaydırıyoruz dip kısmına. Şöyle her yerine eşit miktarda ne kadar yani denk geldiği yerlere kadar bakın yaydırmaya çalışıyoruz. 3 elma rendeledik. Yarım bardak şeker, birazcık da tarçınla pişirdik. Şöyle eşit miktarda tepsimin her yerine gelecek şekilde yaydırıyorum. Bu şekilde hem çabuk soğuyacak. Çünkü hamur dökeceğiz üzerine.
Şimdi yumurta mı koyacağız?
Şimdi bu hazır. Geçiyoruz pastamızı hazırlamaya. Şurada dursun. Heh. Bu burada hem soğusun beklesin. Tavamızı götür. Götür kızım bunları mutfağa. Hadi. <clears throat> Şimdi başlıyoruz pastamızı hazırlamaya. Elmalarımızı hazırlamıştık. Çok sağ ol. Çok sağ ol Fadimeciğim. Sağ ol. 2 tane yumurtadan yapıyoruz. <clears throat> Şimdi 2 tane yumurtayı hemen kabımın içine kırıyorum. Az malzemeli, kolay, basit bir pasta yapıyoruz. Annem götür onu da. Unumuzu alalım. Şimdi <clears throat> şekerim vardı. Şekerim de burada. 2 tane yumurtaya 2 fincan şeker koyuyoruz.
Ölçüleri özellikle hem anlatıyorum hem yapıyorum. İyi bakın kızlar. 2 tane yumurtaya 2 fincan şeker koyduk. Şimdi çırpıcımızı getir anneciğim. Şu jelatin ucunu da alalım. Çünkü buraya getirmemiz lazım. Şöyle tut şunu anneciğim şöyle. Takalım. Evet. 2 yumurta, 2 fincan şekeri döktük. Şimdi çırpıyoruz. Tamam, üstüne de koyabilirsin dursaydı ama düşebilir. Tamam, duruyor mu? Şimdi güzelce bunu çırpacağız. 2 yumurtayı 2 bardak şeker ama 2 fincan şekerle. Şimdi güzelce çırptık bakın. Köpürdü, beyazladı. Şimdi ununu vereceğiz. Gene aynı fincan ölçüsünde 2 bardak, 2 fincan da un koyacağız. Bakın şöyle silme gibi olsun. Çok tepeleme olmasın. Çünkü cıvık olması lazım. 1, işte bu kadar. 2. Yumurta ölçüsüne göre un ölçümüz. Bir tane de kabartma tozu, bir tane de vanilyamız var kızlar. Onları da hemen böyle döküyoruz. Unun üstüne dökelim ki direkt yaş malzemeye karışmasın. Bu da yırtılmadı kız. Ay. Neyse. Bir vanilya, bir kabartma tozunu döktük. Şöyle bakın unu biraz karıştıralım. Unla kabartma tozları birbirine karışsın. Şöyle şimdi çırpacağız ki tozamasın. Biraz karıştırdık. Şimdi çırpmaya başlıyoruz. Tozamasın dedik, yine tozuyor. <laughs> Oldu mu? Yok, olmuş mu?
Tamam oldu. Tamam, çırpma işlemimiz de sona erdi. Hani bunu alalım. Kekimizi de çırptık. Gördüğünüz gibi hazır. Şimdi burada da elmalı pişirmiştik. Rendelediğimiz karışım şeker ve tarçınla birlikte pişirmiştik. Birazcık suyu çekene kadar, yani bir 5 dakika, fazla değil. Şimdi karıştırdığımız bu harcı bu elmaların üzerine dökeceğiz. Bu arada ben fırınımı hemen çalıştırayım ki ben dökerken o da kızsın. Fırınımızı çalıştırdık. Tabii o kızsın bir taraftan. Hemen şimdi dökmeye başlayalım. Bakın şimdi hamurumuzu şöyle içinde gezdiriyoruz. Her yerine eşit miktarda dağıtarak elmaların üzerine döküyoruz. Al çocuğum.
Isındam geldi de.
Isın. Gelmek ister misin yanımıza sen de?
Ne?
Kendini göstermek ister misin? Tamam sen dur. Çocuklar çıkmaz. Kızlar çıkar. <laughs> Şuna anneciğim. Şöyle güzelce yaydıralım. Altta elmalar, üstte hamur olacak. Pasta hamuru. Bayağı da kalın oldu yani. İki yumurtadan küçük bile geldi. Şöyle her yerine eşit miktarda dağıtıyoruz.
Yedin mi kız? <laughs> Tadına bakar mısın?
Evet, tadına bak.
<laughs> Tabii. Çocuklar hamurları çok sever.
<laughs>
Kalanları parmağınla yalayacaksın. Aferin, bak nasıl biliyorsun. Öyle olur. Bunu da götüreceğim mi anneciğim? Bunun da işi bitti. Hadi. Ah, benim kızım bana çok iyi. Bunu da götür. Yavaş yavaş taşıyalım. Evet. Gördüğünüz gibi üzerine pasta hamurunu döktük. Elmaların üzerine. Şöyle yapalım ki tamamdır. Şimdi fırına pişmeye veriyoruz. Ne kadar zamanda pişecek? Tahminen 15 dakika ya sürer ya sürmez. Çünkü incecik olduğu için çabucak pişecektir. Ben biliyorsunuz davul fırında pişiriyorum. Hızlı pişiriyor. Onun için şimdi bir dakika vermeyeyim size ama dereceli fırında pişirirseniz haliyle 180 dereceye koyun. 25 dakikada pişer. Hemen şimdi pişmek üzere fırına veriyorum. Evet.
Biz de onlarla konuşacağız.
Fırın gel yanıma. Pastamızı fırınımıza verdik. Şu anda pişmeye başladı. Bu arada boşta kaldık. Daha sonra çıkardığım diğer işlemlerine devam edeceğiz. Yorum bölümüne yazabilirsiniz. Canlı yayınıma katılabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz kızlar. Beğenin bol bol canlı yayınımızı ki birçok kişiye ulaşsın.
Oynamayı diyor.
Bakalım. Zaten biraz fazla yemek keseriz diyorum da.
Değil mi? Aa, çok merak ettim.
Pişi pişi. Az kaldı. Kabarmaya başladı.
Anneanne süt koyacak. Ay, süs koyacak.
Süs yok. Sadece pudra şekeri. <laughs> Evet, pastamız şu anda pişiyor. Bayağı bir pişmeye başladı. Çok az bir zamanımız kaldı. Piştikten sonra son halinde göstereceğim zaten yapım aşamasını. Bir daha sonra servisini yapacağız. Bunlar hemen cicik yiyecek, hazırda bekliyor zaten. <laughs> Hemen cicik yiyecekler. Yiyecek mi oğlum? Ha? Tamam. <laughs> Az kaldı, az kaldı. Şimdi çıkaracağım zaten.
9, 9, 10 oldu. <laughs>
Pişiyor, pişiyor. Evet, pastamızı artık çıkaracağız kızlar. Çok az bir zamanımız kaldı. Kızardı. Çocuklar da al gün bekliyor haliyle onlara yedireceğiz.
Kokusu bu her bütün odalarda.
Kızarmış, çok az bir zaman, bir dakika. Çok fazla durmaz yani.
Hemen daha sonra devam edeceğiz hep birlikte yapmaya. Siz de durmayın. Hemen yapın bu pastayı. Çocuklarınız da çok seveceklerdir. Ben daha sonra bu canlı yayın olduğu için fazla yerlerini keseceğim bu videonun kızlar. Boş geçen yerlerini keseceğim. O şekilde devam ederiz ama kesme işlemi de 24 saat sonra anca oluyor. Bunu da açıklama yapayım yani bazıları hemen izlendiği için canlı yayın videosu yayınlandığı için kesme işlemini hemen yapamıyorum. 24 saatte anca yarına YouTube'un düzenler açılır. Açıldıktan sonra da ben kesme işlemlerini fazla olan yerlerini keseceğim. Buradan da böyle bir açıklama yapayım. Yani boş geçiyor niye bu kadar demeyin. Bu bir canlı yayın haliyle pişirmesi, çıkarması, hazırlaması zaman oluyor. Hadi bakalım. Bakalım şimdi. Pastamız fırından çıktı. Şu anda hazır.
Anne benim ya küçücük küçücük.
Birazcık soğutalım ki hemen sarma işlemine geçelim.
Zamanla
Ellemeyin sakın. Çok sıcak. Tamam çocuklar.
ben ellemedim artık elledim.
Seray, şu kağıttan tutabilecek misin? Bir de şu kağıttan. Şey değil mi? Bunu ben tutayım bunu. Tut oradan. Hadi kaldır. Hop. Şuraya koyuyoruz ki çabuk soğusun. Bunu alalım. Evet, pastamız hazır şu anda, çok sıcak. Çıkardık.
Aşırı.
Ama aşırı sıcak.
<laughs> Evet aşırı.
Birazcık soluklansın. Daha sonra devam edeceğiz.
Bir.
Çok sıcak. Ama güzel oldu. Bak. Ne kadar güzel oldu. Bunu böyle üstüne koyalım. Bak şimdi böyle. Üstüne başka bir yağlı kağıt kapatıyoruz. Tut böyle iki kulağından bakalım bunun. Alt üst çevireceğiz. Hadi 1, 2, 3, hop çevir. Kaldır. Evet. Bak oldu işte. Şu şekilde bir tarafına da yağlı kağıt koyup hemen ters çeviriyoruz. Ve üstündeki yavaş yavaş alalım bunu. Elmalı harçta yapışık olan yağlı kağıdımızı koparıyoruz. Hem soğusun yavaş yavaş bari. Çok aşırı sıcak. Bu şekilde alıyoruz. Şöyle gösterelim. Bakın. Elmalı harçımız burada. Rulo pastamızı pişirdik. Şimdi şöyle saracağız. Sıcak sıcak saralım ki. Bir kağıdı da bıraktık içinde. <laughs> Şöyle.
Çok güzel oldu yalnız ama aşırı sıcak. Patladı. Sıcak sıcak yapıyoruz ya, onun için böyle oldu.
Kayıyor.
Soğumasına müsaade etmedik. Şöyle koyuyoruz. Bunu da aldık. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Şimdi birazcık soğuması lazım. Çok sıcak. Biraz soğumuş üstü. Şimdi üzerine biraz pudra şekeri serpeceğiz. Şöyle bir süzgecimiz var. Eriyebilir ama neyse yapacağız gayrı. Yapacak bir şey yok. Şu şekilde biraz pudra şekeri serpiştiriyoruz kızlar. Öyle bol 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 bol. Ve elmalı kurabiyemiz, elmalı <laughs> rulo pastamız hazır olmuş oluyor. Evet. Gördüğünüz gibi elmalı rulo pastamız şu anda hazır ama sıcak. Sıcak olduğu için kesme işlemini hemen yapamayacağız herhalde. Sera yanarsınız. Bunu nasıl yiyeceksiniz? Haliyle kapatacağız canlı yayını. Daha sonra yersiniz. Tamam mı? Soğuduğuna. Evet, gelenler hoş gelmişler. Elmalı pastamızı hazırladık. Rulo pastamızı aşama aşama gösterdik. Uzun olan yerlerini daha sonra da keseceğiz videonun ama bugün kesemeyiz. Ancak yarın keseriz. Çünkü çabuk kesilmiyor. YouTube hazırlamadan kesme işlemini yapamıyoruz kızlar. Buradan da açıklamasını yapalım. Sonra boş geçen yerler niye boş demesin kimse. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın siz de yaparsınız. Çok güzel oldu. Çok kolay, çok basit. 3 tane elmadan hazırladık. 2 tane de yumurtadan hazırladık. Yapın çocuklarınıza şöyle dilim dilim keseceğiz. Çocuklara servisini yapacağız. Çok sıcak olduğu için şu anda kessek zaten yemeyecekler. Soğumasını beklemek zorundalar. Hadi bakalım canlı yayınımızı kapatalım burada. Beraber. Hadi hoşça kalın bakalım. Kendinize iyi bakın. Daha güzel tariflerde yine görüşeceğiz.
Abone olmayı unutmayın.
Söyle bakalım sen şimdi.
Ne?
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimi beğenmeyi, abone olanlar da bildirimleri açmayı unutmasın.
Ve like atmayı.
Like atmayı. <laughs> Tamam. Bak like unutmayın. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Tut bakalım, ben kapatacağım şimdi kamerayı. Sen şu şekilde göster ablalara. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz daha sonra güzel canlı yayınlarda.
Görüşürüz.